Evet arkadaşlar, 14. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonunun eksi 5 5 aralığındaki grafiği verilmiş bize. FA ile FB'nin birbirine eşit olup 1 olduğunu söylüyor. FC ile FD'nin de birbirine eşit olup 3 olduğunu söylüyor. Bu sıralamalardan hangilerinin doğru olabileceğini söylüyor. Şimdi ilk etapta şunu görebiliriz. Şurayı 1 alsam A ve B içeride olur arkadaşlar. Ya da yerleri değişebilir. Bunda bir sıkıntı yok. C ve D de biraz daha dışlarında olacak arkadaşlar. Şöyle şurada C ve D gelebilir. Dolayısıyla C ve D'nin dışarıda olduğu, A ve B'nin içeride olduğu şu sıralama mümkündür arkadaşlar. Peki başka ne olabilir? Dikkatli bakarsak A şıkkında doğru olabileceğini görüyoruz. Mesela en uçta D olduğunu düşünelim. Şöyle şuraya D diyelim arkadaşlar. Şu kısma. Şuraya D diyeceğim. Sonra B, sonra C gelebilir mi? C gelebilir arkadaşlar, değil mi? 3'ün kestiği yerler şuralar dersem eğer şurayı D'ye indiririm. Şunu C'ye indiririm. Şuralara da A ve B gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da mümkündür. Bu da mümkündür arkadaşlar. Peki şöyle bir görelim. Acaba son sıralama mümkün mü? Şöyle geçiyor. Şurası 5'miş. Şöyle bir şey. Peki son sıralama mümkün mü acaba? Yani B nerede olabilir? <clears throat> Birden dolayı şurada olacak arkadaşlar. <clears throat> En uçta olacağı zaman. Dolayısıyla pardon, şöyle diyelim. Şöyle diyelim. B burada olacak. Bir tane daha var çünkü. Buraya da A'yı getireceğim arkadaşlar. Çünkü B'den hemen bir önce A var. Şimdi artık C ve D A'nın solunda yer alacak. Peki C ve D nerede olabilir? Şöyle bir çekersem C ve D'nin olabileceği yerler şuralar arkadaşlar. Eğer A buradaysa C ve D şuraya düşemez. Dolayısıyla bir tane yer kalıyor. O zaman C ve D'yi ben buraya sıkıştıramam. Dolayısıyla bu şıkkın olma ihtimali yok arkadaşlar. 1 ve 2 doğru cevaptır C arkadaşlar. Px ve Qx sabit olmayan birer polinom. Rx ise birinci dereceden bir polinommuş arkadaşlar. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Px ve Rx polinomlarının sabit terimleri aynıdır. Sabit terim ben P0 ve R0 ile buluyorum. 0 koyarsam P0 Q0 çarpı R0 olacak arkadaşlar. Şimdi acaba P0 ile R0 her zaman aynı mıdır? P0 ile R0'ın aynı olabilmesi için Q0'ın 1 olması lazım. Yani diğer deyişle Q polinomunun arkadaşlar sabit teriminin 1 olması gerekiyor ki Px ve Rx'in sabit terimleri aynı olsun. Fakat bu her zaman olmayabilir. Dolayısıyla bunun kesinliği yoktur arkadaşlar. Peki Px'in grafiği bir parabolse, yani derece Px 2 ise diyor.
Derece Px 2 ise, çünkü paraboller ikinci dereceden polinomların grafikleriydi. Qx grafiği bir doğrudur. Yani Qx derece Qx birinci derecedendir diyor. Peki ben ne biliyorum? R'nin birinci dereceden olduğunu biliyorum. Dolayısıyla P ve Q'nun dereceleri farkının da 1 olduğunu biliyorum. Yani 2'ye Px ikinci derecedense Qx birinci dereceden gelecektir. Yani bu şık doğrudur arkadaşlar. Qx polinomunun her kökü Px polinomunda bir köküdür diyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan şunu görüyorum. Px'i Qx'e bölersem arkadaşlar Rx geldiğini görüyorum. Rx birinci dereceden bir polinom olduğuna göre Px Qx'e tam bölünmektedir. Eğer Px Qx'e tam bölünüyorsa arkadaşlar Q'yu bölen her şey P'yi de bölecektir. Sayılardan anlayabilirsiniz. 6 3'ü tam böldüğü için 3'ü bölen her şey 6'yı da tam bölecektir arkadaşlar. Dolayısıyla 3. öncül de doğrudur. Yani doğru cevap 2, 3 E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, Px ve Rx polinomlarım var ve bu polinomların baş katsayıları 1, ortak çarpanları da yani ortak kökleri de 2 ve 6'dır. Ben şöyle yazabilirim. Px için 2x eksi 2, x eksi 6 ve x eksi a diyeyim. Bilmediğim üçüncü köküne a diyorum. Rx için de x eksi 2 ve x eksi 6 onda da var. Bilmediğim üçüncü köküne x eksi b diyelim arkadaşlar. Şimdi px eksi rx'in 1 ile bölümünde, x eksi 1 ile bölümünden kalanı bulmak için şurada px eksi rx'te 1 koymam lazım ama önce px eksi rx'i yazalım isterseniz. Px eksi rx burayı çıkarırsam ve ortak çarpan parantezine alırsam x eksi a eksi x eksi b'den x eksi a'dan x eksi b'yi çıkarırsam b eksi a gelecektir. Ben burada 1 koyduğum zaman arkadaşlar x eksi 1 0 dediğiniz zaman 1 koymanız lazım. 10 elde etmem gerekiyor. 1 koyalım. Eksi 1 çarpı eksi 5 çarpı b eksi a'nın 10 olması gerekiyor. Buradan b eksi a arkadaşlar 2 olarak bulunur. Benden p0 eksi r0'ı istiyor. Şimdi 0 koyacağım. 0 eksi 2 eksi 2. 0 eksi 6 eksi 6 çarpı b eksi a'nın da 2 olduğunu biliyorum. Buradan 24 elde ederim. Doğru cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Evet, bir binom sorusu. Uzun yıllar sonra bir binom sorusu çıktı arkadaşlar. Bakalım. N'in 7 olduğunu görüyoruz. Üst 7 arkadaşlar. 2y'nin ikinci kuvveti alınmış. Demek ki arkadaşlar kuvvetleri toplamı 7 olacağına göre x karenin 5. kuvvetinin alınması gerekir arkadaşlar. X karenin 5. kuvvetinden de x üzeri 10 gelecektir. X üzeri 10 gelecek. X üzeri 10 x üzeri n'e eşitse n'in buradan 10 olarak bulunması gerekir.
Peki şimdi başındaki binomlu ifadeyi yazalım. Buraya her zaman n geliyordu. Altına da ikinci terimin kuvveti geliyordu. Yani 2 gelecek arkadaşlar. Bu terimi yazacak olursam 7'nin ikilisi 21'dir. 21 çarpı x üzeri 10. 2y'nin karesi 4y karedir. Düzenlersem arkadaşlar buradan aşağı yazalım. 84 çarpı x üzeri 10 çarpı y kare gelecektir. Buradan da m'in 84 olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla m artı n toplamı 84 artı 10'dan 94 gelir. Yani E şıkkı olacaktır. Evet, böyle bir denklem veriyor. Denklemin kökleri A ve B'ymiş arkadaşlar. İsterseniz önce kökler çarpımıyla başlayalım. Kökler çarpımı öncelikle A çarpı B'dir. Çünkü köklerin A ve B olduğunu söylemiş. Aynı zamanda denklemden C bölü A ile bulursam bu denklemin A dediğim yerinde 2A yazıyor. B dediğim yerde eksi 5B yazıyor. C dediğim yerde de 8B yazıyor arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. C bölü A yaparsam 8B bölü 2A diyeceğim. Buradan B'ler giderse 2A kare 8, A kare 4 gelecek. A ve B pozitif diyor arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 2 değil 2 olarak bulacağım ben A'yı. Peki bir de kökler toplamı yapalım. Eksi B bölü A yaparsam A artı B eksi B'si 5B'dir. A'sı da 2A'dır. Buradan A'yı biliyorum. 2'dir. B artı 2 5B bölü 4 olacak. B'yi diğer tarafa atarsam B bölü 4 kalır. B'yi de buradan 8 olarak bulurum arkadaşlar. A artı B toplamı 2 artı 8'den 10 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 19. soru bir parabol sorusu. Bu parabolün arkadaşlar B ve C noktalarını kestiği, yani y eşittir 1 doğrusunu 2 defa kestiği, y eşittir 6 ise bir defa kestiği söyleniyor. Bir defa kesebilmesi için arkadaşlar bir kere buraya teğet olması gerekiyor. Bu da parabolün üstten sınırlı olduğu anlamına gelir. Yani kolları aşağı doğrudur. Parabol şu şekilde oluşacaktır arkadaşlar. Kolların yönü aşağı doğru olduğuna göre baş katsayısı olan A negatiftir arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın pozitif olduğu şıkları silebiliriz. A ve B şıkları gidiyor. Daha sonra y eksenini kestiği yer direkt C'dir arkadaşlar. Y eksenini pozitifte kestiği için C'nin de pozitif olduğunu anlıyorum. Dolayısıyla C de artı olacaktır. D şıkkını da eledim. B'ye ise tepe noktasından karar vereceğim arkadaşlar. Tepe noktasının apsisinin eksi B bölü 2A olduğunu biliyorum ve x ekseninin sol tarafında, yani eksi B bölü 2A arkadaşlar negatif. Ben bu eşitsizliği eksi 2 ile genişletirsem B bölü A arkadaşlar sıfırdan büyük olacaktır. Yani B ile A'nın işareti aynı olmalı. Eğer A negatifse B de negatif olmalıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız eksi eksi artı, yani E şıkkıdır.
20. sorumuz bir logaritma sorusu. Bir çubuğu 4 eşit parçaya ve 10 eşit parçaya bölündüğündeki uzunlukları veriyor. Dolayısıyla parça sayısıyla uzunluğu çarparsam çubuğun uzunluğu ortaya çıkacaktır. 4 çarpı logaritma 5 tabanında x bana çubuğun uzunluğunu verir. Aynı zamanda 10 çarpı logaritma 5 tabanında x kare bölü 25 de bana çubuğun uzunluğunu verecektir arkadaşlar. 4 çarpı logaritma 5 tabanında x. Burası x bölü 5'in karesidir. İkinci kuvveti yani. 2'yi dışarı atarsam, başa atarsam 20 çarpı logaritma 5 tabanında x bölü 5 olacaktır. Şurada sadeleştirmeler yapıyorum. Burada 1, burada 5 kalır. Logaritma 5 tabanında x, tekrardan bu 5'i x üzeri 5'in üstüne atarsam logaritma 5 tabanında x üzeri 5 bölü 5 üzeri 5 olur. Dolayısıyla x eşittir x üzeri 5 bölü 5 üzeri 5'tir arkadaşlar. Buradan da 5 üzeri 5 x üzeri 4 gelir. X de 5 üzeri 5 bölü 4 olarak bulunur. Peki şimdi şu boşlukta çubuğun uzunluğuna gidelim. Şurada x üzeri 5 bölü 4 koyacağım. 4 çarpı logaritma 5 tabanında 5 üzeri 5 bölü 4 olacak. Bu logaritmanın değeri direkt olarak 5 bölü 4'e eşittir. 4 çarpı 5 bölü 4'ten de arkadaşlar çubuğun uzunluğu 5 olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkıdır. Evet, n bir tam sayıymış ve 1 ile 100 arasındaymış. Yine bir logaritma sorusu. Logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında n ifadesinin değeri pozitif bir tam sayı eşittir. Sırasıyla buraya pozitif tam sayılar verirsem logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında n'e arkadaşlar 1 dersem şuradan logaritma 3 tabanında n değeri 2 gelir. Bu da n'in 9 olması demektir arkadaşlar. Peki bir sonraki ne deneyelim? Logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında n 2 olsun. Bir sonraki pozitif tam sayımız 2. Dolayısıyla logaritma 3 tabanında n 4 olacaktır. N de arkadaşlar 3 üzeri 4'ten 81 olacaktır. Bundan sonraki değer arkadaşlar 3 üzeri kaç geliyor? Şuradan 3 yazarsanız 8 elde ederseniz 3 üzeri 8 geliyor. Bu da iki basamaklı değildir. Yani şu aralıkta değildir. Dolayısıyla n'in alabileceği değerler 81 ve 9'dur. Yani toplamları 90'dır. Doğru cevap E şıkkı. Evet, logaritma ile ilgili bir eşitsizlik sorusu sorulmuş arkadaşlar. Bakalım eşitsizlikleri ayrı ayrı ele alacağım. Logaritma a tabanında 2'nin negatif olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada 2 ile A üzeri 0'ı kıyaslayalım arkadaşlar. A üzeri 0. A üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla 2 A üzeri 0'dan yani 1'den büyüktür. Eşitsizlik küçükken büyük olduğuna göre bu bana eşitsizlik yön değiştirdiği için A'nın 0 ile 1 arasında olduğunu söyler. Diğer eşitsizliğe bakarsam logaritma 2 tabanında B arkadaşlar pozitifmiş. Güzel, eşitsizlik yön değiştirmeyecek. B büyüktür 2 üzeri 0'dan, yani B 1'den büyük arkadaşlar. Buna göre öncülleri değerlendirsek bu sıralamaya göre A artı B 1'den büyüktür diyor. Bakalım. B zaten 1'den büyük arkadaşlar. A'da pozitif olduğunu biliyorum. Yani şöyle B büyük 1, A büyük 0. Toplarsam A artı B arkadaşlar 1'den büyüktür. Bu kesin arkadaşlar. B eksi A pozitiftir diyor. Ben B'nin A'dan büyük olduğunu görüyorum. B büyüktür A. O zaman B eksi A 0'dan büyüktür arkadaşlar. A çarpı B bu da kesin yani. A çarpı B'nin 1'den büyük olduğunu söylüyor. Bu her zaman mümkün olmayabilir. Örnek verelim. A'ya 1 bölü 2 diyebilirim. Pardon şöyle diyeyim, 1 bölü 4 diyebilirim. B'ye de 3 diyebilirim. Çarpımları arkadaşlar 3 bölü 4 gelir. 1'den büyük olmayabilir. Bunun kesinliği yoktur. Doğru cevap 1, 2 olacaktır. Yani C şıkkı. Evet, sıradaki soru için bir kağıt alalım. Evet, A5 18 olarak verilmiş. A5'ten yola çıkıp geriye doğru gideceğiz arkadaşlar. N'e 4 verirsem 4 basamakta çözeceğim arkadaşlar. N'e 4 verdim. A5 yani 18 eşittir. A4 N'e 4 verirsem eksi 1 üzeri 4'ten 1 gelir. Artı A4 bölü 2. Bu denklemi çözersem buradan A4 arkadaşlar 12 olarak bulunur. Şimdi N'e 3 vereceğim. İkinci basamakta. N'e 3 verirsem A4 ki 12 bulmuştuk eşittir. A3 eksi 1 üzeri 3'ten eksi 1 gelir. Eksi A3 bölü 2. Buradan A3 bölü 2 12 olur. A3 24 gelir arkadaşlar. N'e 2 veriyorum. A3 ki 24'tür. A2 artı A2 bölü 2 elde edeceğim. Çünkü eksi 1 üzeri 2'den 1 geliyor. Buradan da A2 değeri 16 olarak bulunur. Şimdi n'e 1 veriyorum. Buradan A2 geliyor. O da 16 eşittir A1 eksi A1 bölü 2. A1 bölü 2 16 ise arkadaşlar A1 32 olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır.
Evet, 24. sorumuza devam ediyoruz. 24. sorumuz arkadaşlar yine bir diziler sorusu. Burada A1'i 1 bölü 2 artı R olarak vermiş. Ben ilk olarak arkadaşlar şuradan başlayacağım. A7 A5 artı 12 A3'müş. Ben bütün terimleri A3'e bölersem A7 bölü A3 eşittir A5 bölü A3 artı 12 A3 bölü A3. Buradan R üzeri 4 gelir arkadaşlar. Buradan R kare gelir. Buradan da 12 gelir. Hepsini sol tarafa atarsam R üzeri 4 eksi R kare eksi 12 eşittir 0. Çarpanlara ayrılırsa R kare eksi 4 R kare artı 3 gelir. Buradan reel kök gelmeyecektir zaten. Buradan R eksi 2 ve artı 2 gelir. Fakat bütün terimlerin pozitif olması için R'nin 2 olarak alınması gerekir arkadaşlar. Peki R'yi 2 olarak alırsam ne olacak? A1 arkadaşlar 1 bölü 2 artı 2'den 5 bölü 2 olarak bulunur. Benden A8'i istiyor. A8 de A1 çarpı R üzeri 7'dir arkadaşlar geometrik dizide. A1'i biliyorum 5 bölü 2. R üzeri 7 2 üzeri 7'den 128'dir. Bu işlemin sonucu da arkadaşlar 320 olarak bulunacaktır. Doğru cevap E şıkkı. Peki şu sorumuza bakalım. 5 Ekim 2020, 18 Ekim 2020. Bu da bir kombinasyon sorusu arkadaşlar. Seçme yapacağız yani. Bu tarihler arasında bu 14 günlük periyotta arkadaşlar ki öncelikle şu analizi yapalım. 10 hafta içi 4 de hafta sonu günü bulunur arkadaşlar. Bu 14 günlük periyotta pazartesiyle başlayıp pazarla biten 2 haftalık bu periyotta, yani tam düzenli bir 2 hafta almış. 10 hafta içi 4 hafta sonu bulunur. En az bir hafta içi olacak biçimde 2 tane toplantı yapılacak arkadaşlar. Bunun anlamı şu, yani 2 toplantıdan bir hafta içi bir hafta sonu yapacağız. Bir de 2 tane hafta içi yapacağız arkadaşlar. 2 tane hafta içi yapılacaksa bunu 10'un ikilisi şeklinde seçebilirim. Yani 10 hafta içi günden 2 tane seçebilirim. 1 1 yaparsam 10'dan bir tane, 4'ten bir tane seçerim arkadaşlar. 10'un ikilisi 45'tir. Buradan da 10 çarpı 4'ten 40 gelir. Sorunun cevabı 85 olacaktır. Yani D şıkkı arkadaşlar. Evet, bir olasılık sorusu. Bayağı güzel bir olasılık sorusu arkadaşlar. Sözel ve sayısal bölümlerden 4'er soru olan bir sınav varmış. Ve bu sınavı geçmek için arkadaşlar her bölümden en az 2 soru cevaplamak, totalde de en az 5 soru cevaplamak gerekiyormuş. Bu ifadeyi Sevcan eksik okuyup arkadaşlar 5 soruyu doğru cevaplaması gerektiğini anlıyor ve 5 tane seçip bunları da doğru cevaplıyor arkadaşlar. Sevcan'ın sınavı geçme olasılığı. Şimdi arkadaşlar Sevcan bu 5 soruyu 2 bölümden şöyle seçebilir. 4-1 seçebilir, 1-4 seçebilir, 2-3 seçebilir, 3-2 seçebilir. Sayısal ve sözel bölümlerden. Şimdi bunlar tüm durumlardır arkadaşlar. Tüm durumları yazarsam Şunları şöyle yazıyorum. 4'ün dörtlüsü 4'ün birlisi. Yani 4 sözelden 4 tane, 4 sayısaldan bir tane ki bu simetriden dolayı 2 tane olacak. Her iki durum 2 tane durum var. Artı bunlar da öyle 4'ün üçlüsü 4'ün ikilisi ikişer tane var. Peki bu tüm durumlar geçmesi için de gerekiyor arkadaşlar. Bizden geçme olasılığını istemiş. 2'ye 3 çözmüş olması gerekiyor ki geçebilsin arkadaşlar. Yani 4'ün ikilisi 4'ün üçlüsü çarpı 2 dersem bu bana olasılığı verecektir. Şu ikileri her birinden atabilirim. Yukarıdan 6 çarpı 4'ten 24 gelir. Aşağıdan şurası 4 gelecek. Şurası 24 gelecek. 28 gelecek. 24 bölü 28 sadeleştirirseniz 6 bölü 7'dir arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkı. Evet. Trigonometri sorularımıza bakıyoruz. 2 tanjant x eksi sinüs 2x bölü sinüs kare x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi. Bunun için de bir kağıt kullanabilirim. Bütün ifadeleri sinüs ve kosinüs cinsinden yazacağım. Dolayısıyla 2 tanjant x'i 2 sinüs x bölü kosinüs x diye yazarım. Sinüs 2x'i 2 sinüs x kosinüs x şeklinde açarım. Bölü sinüs kare x. Tüm terimleri sinüs x ile sadeleştirirsem şunu elde edeceğim arkadaşlar. 2 bölü kosinüs x eksi 2 kosinüs x bölü sinüs x arkadaşlar. Yukarıda payda eşitlersem şunu elde ediyorum. 2 eksi 2 kosinüs kare x bölü kosinüs x çarpı 1 bölü sinüs x dersem şunu elde edeceğim. Şurası 2 çarpı 1 eksi kos kareden sin kare x'tir. Şuraya devam ediyorum. Bölü kosinüs x çarpı 1 bölü sinüs x. Şu sinüs x de şu giderse 2 çarpı tanjant x gelecektir. Sinüs bölü kosinüsten cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bir de trigonometride sıralama sorumuz var arkadaşlar. X, Y, Z dar açılarmış ve ben x artı y artı z'nin üçgenin açıları olduğu için 180 olduğunu biliyorum. Ve aynı zamanda bütünleyen açıların sinüslerinde eşit olduğunu biliyorum. X artı y'nin bütünleyeni z olduğu için bu sinüs z'ye eşittir arkadaşlar. Sinüs x artı z sinüs y'ye eşittir. Sinüs y artı z de sinüs x'e eşittir arkadaşlar. X, Y, Z dar açılar, yani birinci bölgedeler. Birinci bölgede değer büyüdükçe sinüsün de büyüdüğünü biliyorum. Dolayısıyla x daha büyükse sinüs x daha büyüktür. Sinüs y daha büyüktür, daha sonra sinüs z gelir. Bunları sıralarsam sinüs x dediğimiz ifade z'ydi. Pardon, c'ydi. Sinüs y b'ydi. Sinüs z de a'ydı. Küçüklük sıralaması yaparsam a küçük b küçük c olmalıdır. Dolayısıyla A şıkkı diyoruz arkadaşlar.